Peygamber Efendimizin hayatı. Okuyan Fatih Özacun. 43. Bölüm. Medineye Giriş.
Onlar ayaktayken, otururken ve yanları üzerine yatarken Allah'ı anarlar. Göklerin ve yerin yaratılışı üzerinde düşünürler. Rabbimiz, bunu boş yere yaratmadın. Seni eksikliklerden uzak tutarız. Bizi ateş azabından koru derler. Rabbimiz, sen kimi cehennem ateşine sokarsan onu rezil etmişsindir. Zalimlerin hiç yardımcıları yoktur. Rabbimiz, biz Rabbinize iman edin diye imana çağıran bir davetçi işittik. Hemen iman ettik. Rabbimiz, günahlarımızı bağışla, kötülüklerimizi ört, canımızı iyilerle beraber al. Rabbimiz, peygamberlerin aracılığıyla bize vaat ettiklerini ver. Kıyamet günü bizi rezil etme. Şüphesiz sen vaadinden dönmezsin. Rableri onlara şu karşılığı verdi. Ben erkek olsun, kadın olsun sizden hiçbir çalışanın amelini zayi etmeyeceğim. Sizler birbirinizdensiniz. Hicret edenler, yurtlarından çıkarılanlar, yolumda eziyet görenler, savaşanlar ve öldürülenlerin de andolsun günahlarını elbette örteceğim. Allah katından bir mükafat olmak üzere onları içinde ırmaklar akan cennetlere koyacağım. Mükafatın en güzeli Allah katındadır. Peygamber Efendimiz ve Hazreti Ebubekir'in göç yolculuğu artık sona ermişti. Medine'ye varana kadar birçok tehlike atlatan bu yol arkadaşları Vaha'ya 27 Eylül 622 Pazartesi günü ulaştı. Hazreti Peygamber Medine'ye girmeden önce kendisinden evvel hicret eden Müslümanların ilk durağı olan Kuba'da durmuş ve birkaç günü orada geçirmişti. Bu sırada Medinelilerin Peygamber Kuba'ya geldiği için sabırsızlandıkları haberi geldi. Bu yüzden Allah'ın elçisi orada 3 gün kaldı ve ayrılmadan önce İslam'ın ilk camiinin temelini attı. Cuma sabahı Kuba'dan ayrıldı. O ve yanındaki müminler onları bekleyenlerle namaz kılmak için Ranuna Ovası'nda durdular.
Bu, Peygamber Efendimizin o andan itibaren yurdu olacak yerde kıldığı ilk cuma namazıydı. Bazı akrabaları onu karşılamaya gelmişti. Kubalılarsa onu geçirmek için yola çıkmışlardı. Cuma namazını kılanların toplamı bu insanlarla birlikte 100'ü buluyordu. Namazdan sonra Hazreti Peygamber devesi Kasva'ya bindi ve Medine'ye doğru yola çıktı. Onun iki yanında verdikleri koruma sözünün boş olmadığını göstermek istercesine Evsli ve Hazrecli adamlar kılıçlarını çekmiş bir şekilde ilerliyordu. Bu kadar coşku dolu bir gün daha görmemişlerdi. Allah'ın Resulü geldi. Allah'ın Resulü geldi. Müjdesi yolu kaplayan kadınların, çocukların ve erkeklerin ağzında tekrarlanıyordu. Kasva, Medine'nin güneyindeki hurma ağaçları ve bahçeler arasından geçerken adımlarını yavaşlattı. Evler henüz çok az ve birbirinden uzaktı. Yavaş yavaş evlerin daha sık olduğu yerleşim bölgelerine yaklaştılar. Peygamberimiz her evden şu daveti alıyordu. Buraya buyur ey Allah'ın Resulü. Çünkü seni ve yanındakileri koruruz. Birçok kez Kasva'nın ipini kendi evlerine doğru çektiler. Fakat Peygamberimiz her seferinde onları selamlayarak bırakın istediği yere gitsin. Çünkü o Allah'ın emrindedir diyordu. Bir noktada deve sanki Peygamber Efendimizin yakın akrabalarının yaşadığı evlere doğru yöneldi. Fakat tüm çağrılara rağmen onun çocukken annesiyle birlikte kaldığı bu mahalleden geçip gitti. Kasva içinde hurma ağaçları ve bir yapının kalıntıları bulunan bir bahçeye yöneldi. Bahçenin bir ucu bir zamanlar mezarlık olarak kullanılmıştı. Hurmaları kurutmak için ayrılmış bir yer de vardı. Mescid olarak çitle çevrilen yere doğru ilerledi ve onun önünde çöktü. Peygamber Efendimiz onun yularını bıraktı fakat inmedi. Deve bir dakika sonra kalktı ve tembelce yürümeye başladı. Fakat fazla uzaklaşmadı. Geri döndü ve daha önce çöktüğü yere gitti. Tekrar çöktü ve bu kez ayaklarını öne doğru yaydı. Peygamber Efendimiz indi ve "İnşallah bu evimdir" dedi. Daha sonra bahçenin sahibinin kim olduğunu sorunca buranın iki yetime ait olduğunu öğrendi. Hazreti Peygamber çocukların velisinden onları yanına getirmesini istedi. Fakat çocuklar zaten oradaydılar ve hemen onun yanına gittiler. Peygamberimiz onlara bahçeyi kendisine satıp satmayacaklarını ve satarlarsa ne kadar isteyeceklerini sordu. Çocuklar, "Hayır ey Allah'ın Resulü, onu sana veriyoruz" dediler. Fakat Peygamber Efendimiz bunu kabul etmedi ve etraftakilerin yardımıyla bir fiyat belirledi.
Bu sırada yakında oturan Ebu Eyyub Halid, ülkemizde bilinen unvanıyla Eyüp Sultan, devenin yükünü çözmüş ve evine götürmüştü. Diğerleri de gelip Peygamberimizden kendilerine misafir olmasını istediler. Fakat o bu isteklere bir adam yüküyle beraber olmalı cevabını verdi. Ebu Eyyub ikinci Akabe'de kendi kabilesinden ilk biat eden kişiydi. O hanımıyla birlikte evinin üst katına taşındı ve alt katı Peygamber Efendimiz'e bıraktı.